Bizim Antep'te bu Araplarla Yahudilerin harbinde Yahudinin birisi gelmiş, Yahudilerin kazandığını söylüyorlar, radyolar, ondan sonra gazeteler söylüyor. Yahudi sevinmiş. Müslümanlardan da 5-6 kişi otururlarmış bir yerde. Gelmiş, demiş ki, gördünüz mü demiş. Bir Yahudi 5 Müslüman demiş. Karşı duramadı demiş. Bir Yahudi 5 Müslümana bedel demiş. Öyle deyince Antepli'nin birisi kalkmış. Tamam beri gel demiş. Şehrin içinde, çarşının ortasında. Bunlar oturduğu yerde gel beri bakalım demiş. Ben bir Müslümanım demiş. Sen de bir Yahudisin demiş. Sen 5 Müslümana karşı duracak oluyorsun. De bana karşı dur bakalım demiş. Ağzının üstüne vurunca bunu yere sermiş biliyor musun? Vur ha vur, ağzını burnunu kana boyamış. Tepiğiyle vururken ağzını burnunu bütün kanatmış. Kalk yürü bakalım karakola gitmiş. Bir Yahudi gitmiş karakola. Varmış. Demiş ki beni demiş böyle böyle dövdü demiş. Bir ekip gelmiş. Kaç kişi polis gelmiş. Bunu almışlar götürmüşler karakola. Demişler ki sen bu adamı niye dövdün demişler. Demiş ki bu adam Yahudi demiş. Biz de Müslüman 5-6 kişi, 7-8 kişi oturuyoruz demiş. Öteden gülerek sevinerek geldi demiş. Bakın bir Yahudi 5 Müslümana bedel. 5'i bile baş gelemez bir Yahudi'ye deyip böyle güldü demiş. Ben de kalktım demiş. İşte ben bir Müslümanım, sen de bir Yahudisin. Gel senden bir şey dedim. Bunu aldım, vurdum yere demiş. Vur ha vur, vur ha vur, vur ha vur. Ben bunu dövdüm demiş. İster beni hapse gönderin, ister yere gönderirseniz gönderin. Bu hususta ben nereye derseniz giderim. Komiser demiş ki, öyle mi demiş Yahudi'ye? Evet böyle demiş. Komiser de kalkmış, <laughs> birkaç tane o vurmuş. Ulan eşeği oğlu eşek demiş. Eşek ne oğlu demiş. Sen Müslüman içinde duruyorsun, Müslüman ekmeğini yiyorsun, Müslümana söz atıyorsun demiş. Bura nere demiş. Hayvan herif, bir eşeği oğlu eşek git demiş. İşte hakiki mümin böyle gerek kardeşim, Müslüman böyle gerek. Neme lazımdan olmaz.